Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz doğa ve yaşam. Hadi gelin başlayalım. Yaşadığımız çevrede dağlar, ovalar, yaylalar, akarsular, göller, denizler, ormanlar görebiliriz. Bütün bu unsurların hepsi doğal çevremizi oluşturur. Peki bu doğal çevrelerimizin özellikleri nelerdir? Hadi gelin hep beraber bakalım. Birincisi ova. Ovalar tarım yapmaya elverişli ve verimli toprakları olan geniş düzlüklerdir çocuklar. Ovalık alanlarda yaşayan insanlar bu verimli topraklarda yetiştirdikleri ürünlerle geçimlerini sağlarlar. Ovalar dediğim gibi verimli topraklar olduğu için burada birden fazla farklı birçok ürün yetiştirilir. Bir diğeri dağ. Dağlık bölgelerde tarım yapmaya elverişli topraklar yoktur çocuklar. Bu bölgelerde yaşayan insanlar genellikle hayvancılık yaparak geçimlerini sağlarlar. Dağlık bölgelerde ovalara göre daha az sayıda insan yaşar. Su. Su tüm canlılar için yaşam kaynağıdır değil mi? Hepimiz için çok önemlidir. Bu nedenle insanlar akarsuların yakınlarına yerleşim alanları kurmuşlardır. Çiftçilikle uğraşan insanlar tarlalarını, bağ ve bahçelerini sulayarak tahıl, sebze ve meyve gibi ürünler yetiştirirler. Orman. Ormanlar doğanın süsü, oksijen kaynağı ve birçok canlı için yaşam alanıdır. Ormanlık bölgelerde yaşayan insanlar genellikle orman ürünlerini işleyip satarak geçimlerini sağlar çocuklar. Canlı yaşamını etkileyen bir diğer unsur hava sıcaklığı, yağış ve rüzgar gibi iklim koşullarıdır. Bol yağışlı bölgelerde ormanlık alanlar daha fazladır. Örneğin ülkemizde Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı olduğu için zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Çay, fındık gibi bitkiler ise Karadeniz bölgesinde yetiştirilir. Akdeniz ve Ege bölgeleri sıcak ve daha az yağışlı olduğu için buralarda ancak sıcak iklimlerde yetişen portakal, mandalina gibi turunçgiller ya da muz, üzüm, incir gibi meyveler yetiştirilir çocuklar. İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerimizde kışlar soğuk, yağışlı, yazlar ise sıcak ve kurak geçer. Yani yağış oldukça az diyebiliriz.
Sıcak bölgelerde yaşayan insanlar sıcaktan, soğuk bölgelerde yaşayan insanlar ise soğuktan korunmak için çeşitli önlemler almak zorunda kalıyorlar. Ülkemizde bölgeler arasında görülen yeryüzü şekilleri ve iklim özelliklerindeki bu farklılıklar yemeklerimizden giyim kuşamımıza kadar tüm yaşamımızı etkiler. Şöyle ki temel geçim kaynağı hayvancılık olan Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde et yemekleri daha çok tercih edilir. Ya da zeytin yetiştiriciliğinin yapıldığı Ege bölgesinde zeytinyağlı sebze yemekleri daha çok yenir. Gelin şimdi aşağıdaki ifadelere bakalım ve doğru ifadelerin yazılı olduğu kutucuğu işaretleyelim. İnsanlar daha çok dağlık bölgelerde yaşarlar. Sizce doğru bir bilgi mi? Yanlış değil mi çocuklar? İnsanlar dağlık bölgelerde daha çok yaşamıyordu. İnsanlar su kaynaklarına yakın yerlere yerleşmişlerdir. Evet, doğru değil mi? İşaretliyoruz. Yağışın az olduğu yerlerde ormanlık alanlar daha çoktur. Ne düşünüyorsunuz bu konuda bakalım? Yağışın az olduğu yerlerde ormanlık alanlar daha çoktur ifadesi yanlıştır çocuklar. Yağışın az olduğu yerlerde maalesef ormanlık alanlarda daha az olur. O yüzden işaretlemiyoruz. Tüm canlılar yeryüzü şekillerinden ve iklimden etkilenir. Evet, bu ifade doğru değil mi? Tüm canlılar yeryüzü şekillerinden ve iklimden etkileniyorlar. İnsanlar sıcaktan ve soğuktan korunmak için önlemler alıyorlar. Evet, bu bilgi de doğru değil mi? İnsanlar sıcak ve soğuktan korunmak için önlemler alıyorlar. Ovalar tarım yapmaya daha elverişlidir. Evet, bu bilgi de doğru değil mi? Ne demiştik? Ovalar verimli, verimli topraklara sahip geniş düzlükler demiştik. Sulanabilen arazilerden daha çok ürün alınır. Tabii ki doğru bir bilgi çocuklar. Ne kadar bol sularsak, toprağa ne kadar ihtiyacı olan suyu verirsek toprak da bize daha çok ürün, daha çeşitli ürün sunacaktır. Ormanlar birçok canlının yaşam alanıdır. Çok doğru değil mi? O yüzden ormanlarımızı korumalı, onlara zarar verenleri ne yapmalıyız? Uyarmalıyız çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.